Merhabalar, ben gecenin şahidi. Birazdan seslendireceğim yaşanmışlık, Oğuzhan Bey'in tarafıma göndermiş olduğu maili içermektedir. Herhangi bir yanlışlık olmaması için aynen seslendireceğim. Merhaba, adım Oğuzhan. 28 yaşında tek başına yaşayan bir insanım. Annem ve babamın ölüm haberini askerdeyken aldım. Trafik kazasında vefat etmişler. Ben de askerdeydim o sıralar. Şırnak sınır karakolunda görev yapıyordum. Komutanlarım, ölüm haberinin ardından beni terhisime 12 gün kala terhis ettiler. Allah hepsinden razı olsun. Askeriyeden ayrılacağım o gece başladı diyebilirim her şey. O gece annem ve babamın ölüm acısından uyku tutmuyordu beni. Sigara içmek için dışarı çıktım. Bir köşeye geçip sessizce hem ağlıyordum hem sigaramı içiyordum. Arkamdan adımla seslenildi. Hem de iki kere. Ama bu ses babama aitti. Arkama döndüğümde kimse yoktu. Yüzüm kantine dönüktü. Kantinde birini fark ettim. Hayrolsun bu saatte. Kantinde kim var ki diyerek kantine yöneldim. Nöbetçi onbaşıydım ve bu saatte uyumayan kim? Terhis olacağım gece. Acım bana yetmiyormuş gibi bir de bunlarla mı uğraşacağım diyerek kantinin kapısını açtım. Sandalyelerin birinde biri oturuyordu. Kimsin diye seslendim ve ardına ışığı açtım. Orada oturan biri vardı. Buna eminim. Gören gözlerim üzerine yemin edebilirim. Ama ışığı açtığımda kimsenin olmaması, tövbe tövbe, ne oluyor gece gece dememe sebep oldu. Ardından ışığı söndürüp kapıyı kapattım ve ne olduğunu anlamak için tekrar arkamı dönüp kantine baktığımda yemin ederim ki kantinin sol camından bir şeyin bana baktığını gördüm. Direkt koşarak kantinin kapısını açıp ışığı yaktım. İçeriye seslendim. Alo, kim var orada? Şakanın sırası değil dememe rağmen cevap gelmeyince hızlıca kantinin her köşesine bakmaya başladım. Ama kimse yoktu. Sadece aklımda o sandalyede ve camda gördüğüm şeyin ne olduğunu merak etmem kalmıştı. Ardından bir sigara daha yaktım. Dediğim gibi uyku tutmuyordu. Birden ileriden gelen nöbetçi komutan aracına yakalandım. Osman Yüzbaşı. Hayırdır evladım? Bu saatte nöbetçi mi değiştirdin de dışarıdasın? Yok komutanım. Sigara içmek için dışarı çıktım. Dediğim sırada komutan aracının arkasında belirdi. O gördüğüm şey her neyse artık. Kimsin sen diyerek koştum aracın arka tarafına ama kimse yoktu. Ve Osman Yüzbaşı aracından inip ne yaptığın hakkında açıklamam vardır sanırım evladım demesiyle inanmayacağını bile bile anlattım. Garip ama sıkma canını evladım, ben senin aklını başına getiririm diyerek aracına binmemi emretti. Nöbetçi amirliğe geldik beraber ve ardından hakkımda tutanak tutuldu ve bir de sigara verdi elime. Bu tutanağa vereceğin cevabı düşünürsün, bu da içemediğin sigaran diyerek hadi bölüğüne dön, marş marş emriyle beni oradan uğurladı.
Ne akşamdı ama. Yaşadıklarımın yanı sıra askerliğimin son gecesinde, hatta terhis olacağım güne saatler kalmışken askerlik hayatımda yemediğim tutanağı yemiştim. Bölüğüme geçip yatağımda günün ışımasını bekledim. Sabah kalk içtimasıyla beraber bölük komutanımın yanına gidip hem helallik almak istedim hem de yediğim tutanağı sunacaktım. Gir emriyle içeri girip önce yediğim tutanağı, ardından tutanağı yememe sebep olan olayları anlattım. Bölük komutanımız Sergen Binbaşım, otur evladım diyerek bana tutanağı yazan komutanı arayıp ailemi yakın bir zamanda kaybettiğimi söyleyip mazur görmesini rica etmiş ve ardından tutanağı yırtıp, oğlum söyleseydin komutanına, insanlar bazen acı haberler aldığında hayatında görmediği gibi halüsinasyonlar görebilir diyerek beni yediğim tutanaktan kurtarmış ve her zaman olduğu gibi bize bir komutandan çok bir baba şefkatiyle yaklaşmıştı. Çok da iyiliğini görmüşüzdür. Allah'ım ondan ve onun gibi komutanlarımızdan razı gelsin inşallah demeden geçmeyeyim inşallah. O gün tüm asker arkadaşlarımdan ve komutanlarımdan helallik isteyip kışladan ayrılıp otogara geldim. Yaklaşık 20-25 dakika bekledikten sonra aracımın gelmesiyle beraber 18 saatlik yolculuğun ardından memleketim Malatya'ya geldim. Annemle, babamla yaşadığım o ev. İlk defa tek başıma giriyordum. İnanılmaz acı bir histi. Sanki dünya durmuştu diyebilirim. Birkaç saat evimizde ağlayıp sırladıktan sonra babam ve annemin defnedildiği şehir mezarlığına geldim. Mezarlık sorumlusundan ailemin gömüldüğü mezarlığın parselini söyleyip tam nerede gömüldüklerini bilmediğimi arz edip yardımcı olmalarını rica etmem üzerine onların yardımlarıyla beraber annem ve babamın mezarının başındaydım. Başlarında ben yaşlarında bir kız vardı. Annem ve babamın mezarını suluyordu. Onu tanımıyordum. Akrabamız olsaydı muhakkak tanırdım. Ama onun yabancı olduğuna eminim. Ama rahmetli babam birçok öğrenciye burs verdiğinden, burs verdiği insanlardan biri herhalde diyerek yanına yaklaşıp selam verdim. Adını sorup isminin Pelin olduğunu öğrenip kendimi tanıttım. Ailemi nereden tanıdığını sordum. Tanımıyorum cevabını alınca kusura bakmayın, annem ve babamın mezarını suladığınızı görünce tanıyorsunuz zannettim diyerek annem ve babamın mezarının başucuna geçip bildiğim duaları okuyup Rabbimin onları merhametiyle kucaklamasını istedim. Pelin beni izliyordu dikkatlice. Bense ağlamak istiyordum ama başka birinin bu halimi görmesini istemediğimden kendimi tutuyordum. Yanıma gelip ne zaman vefat ettiklerini sordu. Ben de 3 gün önce askerdeyken öğrendim ölüm haberlerini diyerek cevap verip sizin kiminiz vefat etti, sizin de başınız sağ olsun diyerek onun hakkında bilgi almaya çalıştım. Bana göre şanslısın. Ben annem ve babamı hiç tanımadım. Babaannem vardı. Onunla yaşardım. O büyütmüştü beni.
Ama onu kaybettim, bir hafta oluyor. Ben de her gün mezarlığa gelirim. Onunla konuşurum ve bu boş dünyada tek başıma ne yapacağımı düşünürüm. Seninkilerin üzerinde bulunan mezarlık var ya, heh, onun üstünde o da. Her gün gelirim mezarlığı sularım. Sonra bütün gün mezarlıkta ne yapıyor bu kız demesinler diye aşağıda bulunan çeşmeden su doldururum bu bidonlara ve akşama kadar tanıdığım, tanımadığım mezarlıkları sularım. Öyle geçer günlerim ve akşam oldu mu eve gelirim. Gece babaannemin bana seslenmesiyle beraber uyanırım. Onunla konuşuruz, sonra birden kaybolup gider. Ama bu sıralar gelmiyor demesiyle bütün dikkatimle ona odaklandım zaten. Bir dakika. Ölen babaanneniz mi geliyor her akşam sizinle konuşmaya? Ve bu aralar gelmiyor dediniz. Doğru mu duydum? Dememle evet demesiyle kısa bir süre Pelin'in yüzüne baktım. Ve ciddiydi bu söylediğinde. Peki bu durum size garip gelmiyor mu yani? Ölen biriyle görüşüyor olmanız dememle. Hayır. Babaanneme sordum ben bunu. Ölümden sonra hayat var sonuçta ve insanlar birbirini çok severse ölüm onların bağını koparmazmış diyerek cevap vermesiyle onu rencide etmemek için bilmiyorum. Benim bildiğim ölümden sonra ebedi hayat vardır. Yani buradaki insanlarla ölüler konuşamaz diye biliyorum diyerek cevap verdim. Bu söyledikleri benim mantığıma aykırıydı ve kabul edemiyordum. Çünkü ben hayatta her şeyin mantıklı bir açıklaması olacağına inanan biriyim. Annem ve babamın mezarının başında dualar okuyor, içimden onlarla helalleşiyordum. Pelin, anlattıklarını tuhaf bulduğumu anlamış olacak ki, seninkiler hiç öldükten sonra seni ziyarete gelmediler mi demesiyle tebessüm ettim. Hayır, dediğim gibi böyle bir şeyin olmasına ihtimal vermiyorum hanımefendi. Sizi korkutmak ya da incitmek istemediğimden söylemek istemedim ama gördüğünüzün babaanneniz olduğunu zannetmiyorum. Ama size bunu nasıl açıklayabilirim bilmiyorum. Demem üzerine siz de mi o gelenin cin olduğunu düşünüyorsunuz? Ya da şu an beni tedavi eden doktorun dediği gibi üzüntümden dolayı mı bu saçmalıkları gördüğümü düşünüyorsunuz? Siz de mi onun gibi şizofreni tanısı koyup kendi kurduğum hayal dünyama inandığımı ve onu yaşadığımı mı düşünüyorsunuz? Demesiyle biliyorum, beni tanımıyorsunuz, ben de sizi ama bu konu hakkında konuşmak isterseniz, vaktiniz varsa sizin uygun gördüğünüz bir yerde bir çay eşliğinde konuşalım. Ne dersiniz? Sanırım bu mezarlık pek bunları konuşulması için uygun değil diyerek sunduğum teklif sonucu telefonunu uzatıp olur, numaranızı kaydedin, İstediğiniz zaman yazabilirsiniz. Sizinle tanışmak güzel. Ben diğer mezarlıkları sulamaya devam edeyim diyerek müsaade istedi.
Kaç insan böyle insanla karşılaştı ve ne reaksiyon gösterdi bilemem ama benim kendimce verdiğim tepki onu fazlasıyla ilginç bulmamdı. Annem ve babamın mezarında biraz daha dertleşip Pelin'e dönüp ben gidiyorum, gideceğiniz bir yer varsa sizi de bırakabilirim diye seslendim. Sağ olun, ben daha buradayım demesiyle oradan ayrılıp eve geldim. Bir zamanlar çocukluğumu, ailemle yaşadığım mutlu zamanlara eşlik eden ev fazlasıyla sessizdi. Ve bu benim yalnızlığa ilk attığım adımdı. Eski resimlere bakarak ve yalnızlık yaşamıma nasıl adapte olacağımı düşünüyordum. Birden mutfaktan gelen sesle yerimden irkilip mutfağa doğru yöneldim. Tam mutfağın kapısına geldiğimde salona bakan taraftan hızlı bir gölgenin geçtiğini gördüm. Mutfağı bırakıp oraya yöneldim. Ama kimse yoktu. Sonra mutfağa gittim. Baktığımda her şey yerli yerinde duruyordu. Sonra oturduğum odama geri geldim. Aklıma Pelin ve söyledikleri geldi. Bunun sebebi bana karşı söylemiş olduğu şu sözdü. Sizinkiler sen öldükten sonra seni hiç ziyaret etmediler mi? Aslında tam olarak onun dediği gibi olmasa da babamın ölüm haberini aldığım gece babamın sesinden iki kere adımın söylendiğini duymuştum sonuçta. Bu mümkün değildir. Saçmalama diyerek bilgisayarımı açıp Pelin'in dedikleriyle alakalı rüya tabirlerine ve yazılan yazıları okudum. Doktora yazıları bilinçaltı diyor, rüya tabirleri onların iyi olduğuna işaret olduğunu, normal rüya tabirleri ise her şeyin güzel olacağı zırvalığından bahsediyordu. Dediğim gibi babamın sesini duyma meselem beni fazlasıyla Pelin'in sözlerine sevk ediyordu. Neden bilmiyorum ama içine çekiyordu. Pelin'e sormam gereken bir soru vardı. Babaannesiyle sesli mi görüşüyordu, yoksa onu kanlı canlı mı görüyordu? Acaba babamın sesini duyduğum gece sese karşılık verseydim onunla konuşmam mümkün olabilir miydi? Böyle sorularla beynim dolup taşmaya başladı. Telefonumu alıp Pelin'e mesaj attım. Müsaitse aramak istediğimi yazdım. Mesajıma karşılık olarak beni arıyordu. Telefonu açıp halini hatırını sorduktan sonra akşam akşam rahatsız ediyorum, kusura bakma. Ama senin söylediklerinden bir şey kafama takıldı. Sizinkiler öldükten sonra sen onlarla hiç görüşmedin mi demiştin. Hatırlıyor musun? Bununla ilgili bir şey sormak istiyorum sana. Onun için rahatsız ettim. Sorun değil, sorabilirsin tabii ki, demesiyle askerde babamın sesini duyduğum geceden ve o gece yaşananlardan bahsettim. Ve ardından, peki sen babaannenle konuşurken onu görüyor musun?
Yoksa benim babamın sesini duyduğum gibi sesle mi konuşuyorsun diye yönelttiğim soruma, yarın müsaitsen gündüz konuşalım. Ben sana hayatımı, sen bana hayatını anlatırsın. Hem dertleşmiş oluruz, hem yüz yüze daha iyi olur. Ne dersin demesiyle, sanırım rahatsız ettim düşüncesiyle, tabii ki nasıl istersen, aradığın için teşekkür ederim diyerek telefonu kapattım. Ertesi günü Pelin'le bir çay bahçesinde buluştuk. O biraz kendini, ben biraz kendimi tanıttıktan sonra babaannesinden bahsetmeye başladı. Babaannem, babasından kalma ev arazisi önceden köylük bir yermiş. Sonra köyde bir veba yaygınlaşması sonucu köylünün çoğu köyü terk etmesiyle beraber babaannem bir çare kalmış. O da baba yadigarı olan araziyi devlete hibe denecek bir miktara satmış. Sonra devlet o araziyi mezarlık olarak belirlemiş. Rahmetli babaannem ayda bir kere o araziye giderdi benimle beraber. Benim şu an yaptığım gibi mezarlıkların hepsini sulardı. Ben de yardım ederdim. Sevaptır kızım sonuçta. Mülk devletin olsa da arazi baba yadigarı. Neden ihmal ettin, gözetmedin demesin der dururdu. Birkaç konuşmasında da 2 ya da 4 ayda bir mezarlıkta akşamın çökmesine kadar beklerdi. Sonra beni orada tanıdığı birkaç insana emanet eder, ben geleceğim der, giderdi. Ve ben o insanlarla kalırdım babaannem gelene kadar. Vefat etmesine bir ay kala sanırım oraya yine gitmiştik. Bu sefer beni kendi elleriyle o insanlara bırakmak yerine, kızım sen seni götürdüğüm amcaların yolunu ezberledin artık. Biraz halsizim. Sen git, akşam çöktü. Öcüler çıkmasın. Sen korkarsın. Ben ölülerimizi öcülerden korumak için dualar okuyup geleyim. Olur mu dedi. Peki diyerek yanından ayrılıp babaannemin dilinden düşmeyen o öcüleri görmek istedim. Babaannemin beni göremeyeceği mesafeyi kat ettikten sonra o mezarlığa çıkan başka bir yoldan mezarlığa girip babaannemi uzaktan izledim. Babaannemi hayatım boyunca hiç çaresiz görmemiştim. Tepelik alanda bulunan mezarların sağında, solunda ve diğer köşelerde bulunan ağaçların diplerine elleriyle eşeliyor ve kağıda benzettiğim bir şeyler koyuyordu. Ne yaptığını anlamam güçtü. Ama kararan havada görebildiğim kadar tavırları fazlasıyla telaşlıydı. Onu yaklaşık yarım saat izledim. İşleri bitmişti. Mezarlık çıkış kapısına doğru gittiğini görünce üst yoldan aşağıya inerek babaannemin yanına gittim. Beni gördüğüne sevinmemişti. Kızım, sen gitmedin mi diye sordu. Yolda köpekler kovaladı, ben de senin yanına kaçtım. Yanına geliyordum yalanını söyledim. Ama babaannem, kızım, yalan söyleme. Yukarıda oturup beni izlediğini öcüler söyledi. Ve ne yaptığımı soracaksın. Söylemesem sen gidip eşeleyeceksin. Şehre döndüğümüzde anlatacağım sana, tamam mı dedi.
Sonra babaannemle beraber bu şehirdeki evimize geldiğimizde babaannem anlatmaya başladı. Kızım, benim babam, senin öcüler diye bildiğin cinleri yenebilen, insanları onlardan koruyabilen biriydi. Vakkar ilmini bilirdi. Şimdi otur, her şeyi iyi dinle demesiyle babaannemin anlattıklarını dinlemeye başladım. Bak güzel kızım, hepimizin sahibi olan Allah, bizlere kurtuluş olsun diye dört önemli peygamberle dört güzel din indirmiş, son olarak Hak kitap Kur'an-ı Kerim'i indirip üzerimize İslam'ı sabit kılmıştır. Bir gün Kur'an-ı Kerim'i okumanı çok isterim. Güzel kitabımız Kur'an-ı Kerim'de buyurulduğumuz bir ayet vardır. Ey iman edenler! Biz insanları ve cinleri bize kulluk etsin diye yarattık. Ve onların hakkında bilgi veren Cin suresi de vardır güzel kızım. Yani cin nedir diyecek olursan önce bunları bilmeni ve okumanı isterim senden. Cinler biz insanoğlunun kolayca görebileceği varlıklar değildir. Çünkü bir başka ayette Allah Celle Celaluhu şöyle emretmiş. Onlar sizi onları göremeyeceğiniz yerden görür diye. Bunu da açıklamıştır. Benim babam bir gün normal çobanlık yaptığı vakitlerde dini ilimlerle ilgilenir, Rabbimizin indirdiği ayetleri okur, küçük küçük notlar düşerdi. O zamanlar ben de genç kızdım. Babam sessiz, sakin, güzel sözlü, iyi huylu bir insandı. Genel ahali babama büyük saygı duyardı. Şehirden çok insan gelir, babamın kelamını dinler, babamla sohbet etmekten büyük keyif alırlardı. Rahmetli babam o kadar güzel anlatırdı ki dinimizi, hepimiz mest olurduk. Öğle akşamlardan biriydi kızım. Kapımız çalınıyordu. Bir telaşlı el kapımızı kıracakmışçasına çalıyordu. Büyük abim kapıyı açtı. İçeri bir adam girip, "Veli Efendi, lütfen yardım edin" diyordu. O an babam hayatımda görmediğim kadar ciddiyete bürünmüştü ve dudaklarından birden sesli dualar dökülmeye başladı. Dışarıya çıkıp kapıyı hepimizin üzerine kapattı. Dışarıya gören camdan babamı izlemeye başladım. Babam boş araziye bakıp gözlerini kapatmış dudaklarını oynatıyordu. Bense camda çaresizce babamın ne yaptığını izledim. O akşam o kapımızı çalan adam babama bizi kurtar ne olur diye yalvarıyordu. Babam, sakin ol efendi. Allah kerimdir. Himmet sahibidir. Telaşa yer verme. Allah kulu dermansız bırakmaz sözleriyle adamı sakinleştirmişti.
Ardından yemekler hazırlanıp yenildi. Çaylar içildi. Sonra babamla o adam bir odaya geçip konuşmaya başladılar. Babam da onlara birkaç ayet tavsiye etti ve gönderdi. Ardından odaya girip babama olup biteni sordum. Babam da bana tek tek bu ilimden bahsetti. Babamın demesine göre isimleri nurdan giyinenler olan, bu ilme sahip olan iyi cinler varmış. Bir de bunların şerli diye adlandırılan, yani kötüleri varmış. Onlar da insanlara Allah'ı inkar ettirirmiş ve Allah'ın dediklerini ve indirdiklerini inkar etmeleri sonucu onlara, insanlara veya dünyalık şeyler bulmaları konusunda yardım edermiş. Bu babamla görüşen adam da bir hazine için bir büyücü, yani şerlileri çağıran hocayla anlaşıp onlarla anlaşma yapmış. Sonrasında pişmanlık duymuş. Babam da bu ve benzeri insanları o şerli cinlerden korumak için ömrünü harcadı. Ona kızardım. İnsanlar da Allah'ı inkar edip onlarla anlaşmasın. Sen niye uğraşıyorsun baba derdim hep. Babam ise, kızım, götüreceğimiz duadır dünyadan. Allah ilmi bahşedip bizi şereflendirmişse bu bize ahiret hazinemizi dualarla doldurma şansıdır. Rabbimizin lütfunu mu reddedelim kızım? Hem sinirlenme. Allah demiyor mu? Ey insanlar! Ne yaparsanız yapın, tövbe edin, sadık kalın. Hiçbir yaptığınız günah benim merhametimden büyük değildir diye. Unuttuk mu bunları kızım? Biz kim oluruz da yardım etmem, edemeyiz deriz. Yapma güzel kızım diye ardına dini sohbeti başlatır, saatlerce ev ahalisi olarak babamı dinler, mest olur, sonrasında yatardık. Günler ayları, aylar yılları böyle kovalayıp geçti. Babam hayatını sorumsuz, iğrenç insanların yediği naneleri temizlemekle geçirdi. Dermanı bulan herkes de ne aradı sordu ne de babama bir Allah razı olsun dedi. İnsanların vefasız olduğunu o zaman gördüm ve o zaman anladım. İnsanlar ne yaparsa kendine yapıyormuş. Babamın bahsettiği ilmin üç emaresi bende de gözüktü güzel kızım. Ama ben bu ilmi istemedim. Ben babam gibi olamazdım. Ne onun gibi dini anlatabilirdim, ne de onun kadar sabırlı olabilirdim bu insanlara karşı. Ama babamın ölümünden sonra bu ilmi reddetmemle beraber şerliler zaman zaman geceleri, zaman zaman gündüzleri olmak suretiyle beni delirtmek için ellerinden geleni yaptılar. Bense hep Rabbime ve onun ipine sarıldım. Annem ve babanın ölümünün bunlarla alakası var mı dersen, yok kızım.
Annen seni doğururken vefat etti. Baban ise annenin ölümünden bir yıl sonra alkollü araba sürmesi sonucu bir trafik kazası sonucu vefat etti. Sen de bize Rabbimizin emaneti kaldın. Biz de seni severek gözettik. Onlar benim canımı hep sana zarar verme korkusuyla yaşattı zaten kızım. Bense o akşam gördüğün gibi onları artık zincire vurdum. Nasıl yaptım dersen bu ilmi öğrenmek istemezsin. Sen istesen ben istemem güzel kızım. Çünkü vicdanlısın. İnsanlara yumuşak davranacaksın ve duygularını sömürteceksin. Bu vicdanını kullansınlar istemem. Sen normal bir hayat yaşa dedi. Ve sonra vefat etti işte. Soruna gelecek olursak onu kanlı canlı mı görüyorsun diye. Evet biliyorum onun bir cin olduğunu ama ona babaannem gibi davranıyorum. O da bana bir şey yapmıyor Oğuzhan. Senin anlattığına gelince ne diyeceğimi bilemiyorum. Ama o gün mezarlıkta beni izleyenler seninle konuştuğum sırada seni çembere almışlardı ve sana adınla çok kez seslendiler ama duymadın. Sen de diğer insanlar gibi onları duymuyor ve görmüyorsun sanırım. Şimdi ne yapacaksın? Anlattığım her insan gibi sen de mi benden uzaklaşacaksın demesiyle. Elbette hayır. Ama ondan kurtulmak istemedim mi diye sordum Pelin'e. Aslında kısmen evet diyebilirim bu soruna diye başladı konuşmaya. Birkaç kez hoca vasfına bürünmüş insanlara gitmek istedim. Ama acım taze ve böyle bir şey yapmalı mıyım diye düşünüyorum. Ne bileyim. Küçük çaplı bir araştırmayla gördüğüm kadarıyla yaşayan insan çok ama çözüm bulabilen olsaydı yazardı herhalde. Ve çözüm sağlayan her kimse tez duyulurdu diye biliyorum. Ya da cin de olsa çok sevdiğim babaannem silüetinde olması belki de beni tatmin ediyor. Bilmiyorum diye sonlandırdı konuşmasını. Sonrasında ben ne işle meşgul olduğumu, o ne işle meşgul olduğunu anlattı. Birbirimize sohbetimiz için teşekkür edip evlerimize dağıldık. Eve geldiğimde duyduklarım, Pelin'in samimi oluşu, hayatta tek başıma kalışımı değerlendiriyordum. Dolaptan birkaç atıştırmalık bir şeyler pişirip yediğim sırada telefonum çaldı. Arayan Pelin'di. Sesi fazlasıyla titrekti. Oğuzhan, yardımına ihtiyacım var. Gelir misin demesiyle. Tabii ki de. Sorun nedir dememle. Vaktim yok. Lütfen kağıt kalem al, adresimi vereceğim yaz ve gel lütfen diye ağlıyordu. Direkt kağıt kalem bulup verdiği adresi yazıp verdiği adrese geldim. Kapının önüne geldiğimde onu aramam sonucu kapıyı açtı. Sorun nedir diye sormamla içeri gel anlatacağım demesiyle içeri girdim.
Bana bakıp yaşlı gözleriyle fısıldayarak "Buradalar" dedi. Kim burada? Hırsız mı var dedim. Hayır, babaannem ve arkadaşları demesiyle evin lambası birden sallanmaya başladı. Elektrik bir gidip gelmeye başladı. Bunların olmasına tanık olmamla beraber Belen'i kolundan tutup evden çıkardım. Arabaya bindiğimizde nefes nefese kalmıştım. Ne olup bittiğini sordum. Beni istiyorlar Oğuzhan. Beni alacaklar diye ağlamaya başladı. Sonrasında birçok hoca vasfına bürünmüş insana gittik. Eve gelen birçok hocayım diyen insan içeri girdiğinde evde olan diğer garipliklere şahitlik edince arkasına bile bakmadan kaçanlar çok oldu. Kimisi de dışarı çıkıp papaz büyüsü diye bize yutturmaya çalıştı. Ama onları da dinledik. Papazlar da bulduk. Ama onlar da ben uğraşamam diyerek boş verdiler. Türkiye'nin önde gelen sözde metafizik uzmanlarına da ulaştık. Kimilerine ne paralar yedirdik ama çözüm bulunmadı. Aslında yazacağım ve anlatacağım çok şey var ama sen de uygun görürsen bir gün gel. Hem seninle yüz yüze görüşelim hem de evin garipliklerini videoya çek isterim. Birçok cinli ev ve köy videosu çekenlere durumu arz ettim. Ama hiçbiri gelmedi. Yaşanmışlıklarımdan yazabileceklerim şimdilik bu kadar. Rabbime emanet ol değerli insan. Ben gecenin şahidi. Dinleme nezaketi gösterdiğiniz için Rabbim razı olsun. Bir başka yaşanmışlıkta görüşmek dileğiyle. Değerli fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Emanetlere en iyi sahip çıkan Rabbime emanet olun.